Sağlıklı birey, sağlıklı nesil olabilmesi için spor hayatımızın bir parçası olması lazım.
Türkiye'nin seksen bir ilinde eş zamanlı olarak gerçekleştirilen Avrupa Spor Haftası etkinlikleri Samsun'da da başladı. Mustafa Dağıstanlı Spor Salonu'nda düzenlenen açılışa birçok farklı alanda bulunan sporcular ve antrenörler katıldı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı sporcuların teker teker hünerlerini sergilediği etkinlikte renkli görüntüler oluştu.
Biz ümit ediyoruz, Samsun'da tesislerimiz oldukça fazla, oldukça da yoğun kullanılan tesislerimiz var. Biz daha fazla yoğunlaşsın istiyoruz.
Samsun Gençlik ve Spor İl Müdürü İsmail Hakkı Kasapoğlu etkinlik hakkında bilgi verdi.
Sağlıklı birey, sağlıklı nesil olabilmesi için spor hayatımızın bir parçası olması lazım. İşte bu spor haftası etkinliği de bu farkındalığı oluşturmak adına yaptığımız bir etkinlik. Spor aktivitelerini artıra, farkındalığını artırabilmek adına bütün mesai arkadaşlarımıza gayret ediyoruz.